Merhaba arkadaşlar. Oğuzhan bugün motor sürüyor. Açık havaya geldik. Parktayız. Kendisi motor bisikletini sürerek eğleniyor. Hadi sür bakalım. Aferin sana. Oğuzhan motor bisikletini kullanıyordu. Aferin oğluma. Annesi geçecek onu. Annesi geçecek onu. Geçti. Ve annesi kazandı. Ya da Oğuzhan mı kazansın? Oğuzhan kazansın mı? Ah. Ve Oğuzhan kazandı. Aferin sana. Hadi dönelim mi? Dön bakalım. Dön, geri gidelim. Hadi gel. Ve Oğuzhan gidiyordu. Hoşçakalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.